Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gözümüz kapalı bir karakter seçip bolluk ve kıtlık haritasında tek hesaplaşmada oynayacağız. Yani belki bolluk ve kıtlıkta oynamayabilirim. Başka haritalarda da oynayabilirim. O kısma bakacağız. Şimdi ben ilk savaşçımı gözüm kapalı seçeyim. Kostümü de gözüm kapalı seçerim. Rastgele böyle basarım. Gözümü kapatıyorum. Şu an gözüm kapalı. Bu. Piper. Şimdi o zaman gözüm kapalı. Şöyle gözüm bakmıyorum şu an, bir kostümde pembe Piper ya da Mavi Piper gelecek. Bakalım ne geldi. Mavi Piper geldi. Ya ama burada oynanmaz ki Piper. Çok sıkıntı olacak. Hadi bakalım. Şimdi ama of, Edgar bana atlarsa çok kötü olur. Nerede oto oynamam şey olmuş. Allah kastı kastı ya. Hayır ya. Aksesuar bastı. Öldüm ben. Yani imkansız Piper'la zaten oynayamazdım. Yani ama ikinci savaşçımı seçeyim. Şu Piper'la zaten imkansız gibi bir şey. Ama aslında imkansız değil. Ya Piper oynayış videomda Piper'la bu haritayı oynamıştım. Ama çift hesaplaşma oynadığım için daha kolay olmuştu. İkinci savaşçımı seçiyorum. Tik mi? Olur. Güzel aslında. Oynayabilirim Tik'le. Hadi bakalım. Ay hani. Of, ben nereye kaçacağım? İnternet çok sıkıntılı bu arada. Emz vardı. Ah, Emz gitmiş. Oh, oh, hani. Oh, Allah, Emz geliyor. Kaç kaç. Onun Nito gelmesin de iyi. Neredesin? Gelsene. Hadi ben tekim bak. Beni alabilirsin. Burada daha büyük bile alamadım ya. Orada mı? Nerede? Burada değil galiba. Çünkü mermi o taraftan geldi orada. Adam eğleniyor sadece yani. Oynamıyor. Ortadan da şimdi ultra bir Edgar'ı kafamıza atlamaz mı?
Bu arada yanımda kardeşim var ama konuşmuyor. Böyle duruyor.
Evet, ben buradayım.
Tamam. 14 yüklü Nita. Ben salayım mı? Yok, salmayacağım. Konuşacağım. Ay hiç şansım. Uf, tek tek attı ya. Tamam. Artı 8 iyi, ikinci olduk ama zaten böyle barzo bir karakter gelmeli ki ortaya girebileyim. İkinci karakterini de seçeyim. Ay, üçüncü oluyor değil mi bu? Bu. Ne? Rosa, ortaya gireyim mi? Girmeyeyim mi? Ya Shelly ya da Bull gelirse ortaya girerim. Ama zaten Shelly ya da Bull en üstlerde olduğu için onların gelmesi zor. Onun için bilerek en üstte falan tıklanıp ya Bull ya niye ortaya gitmiyorsun? Ortaya git de ben bunları alayım işte. Zaten barzo karaktersin. Şöyle base mi kurayım? Base kursam iyi gelir şimdi. Oo, şanslıyım. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk Bull gelmeden. Hızlı al. Şöyle base kurayım kendime. Allah. Üç takıldı. Şöyle bir tane daha koyayım. Allah. Rosa gelir o. İrem. Gelme İrem gelme. Şöyle bir tane koyayım. Tamam. Şöyle base. Burada kalayım mı? Bence kalsam sıkılırsınız. Ondan ben gideyim. Oo gel. Gel gel gel. Sen de gel. Yes. Gel. Gel İrem. İlk defa birinci olacağım. Hayır hayır hayır. Oo. Ben de ulti basarım. Ben de ulti basarım. Evet evet evet. Aldım. Aldım. Yes, tamam. Her şeyi ilk kez söylüyorum. Bakayım. 10 kupa aldık. İyi. Oo, 14.100 kupaya ulaştık sonunda. Şöyle bir. Efendim.
Şöyle değiştir de. Bazı karakterlerin gelme şansı olsun.
Ha, aynen aynen. Gel. Yani biraz zor olabilir. Hadi bakalım. Hadi gir artık. Gir. Ya kesin başlayacağım herkes. Aa, şey diye düşünmüştüm. Oyuna gireceğim herkes yürüyor. Yani kalkanlar geçmiş. Ben geç başlamışım internet sıkıntısı yüzünden. Öyle sanmıştım da olmamış. Şunu da kırayım. Ah o alır mıyım? Alır mıyım? Alırım. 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 Aldım. Aldım. Aldım.
Barley. Carl. Gel. Al. Ver. Hulk. Hulk gel. Kim Hulk? Hadi hadi. Oo! Mike git. Mike. Mike defol git. Mike hayır. Ben niye saldırıyorum ya? Neyse. Artı 6 aldık. Bu arada arkada galiba inşaat var. Biraz ses gelebilir. Kardeşim söyledi bana da, iyi ki hatırlattı. Bu arada ben bir kutu açılımı videosu yayınlayacaktım. 11 kutu biriktirmiştim. Ama önceki hesaptamdı. Yok. Bu hesapta 11 kutu biriktirmiştim ve hiçbir şey çıkmadı. Aksesuar da dahil yani. Hiçbir şey çıkmadı. Ondan o videoyu maalesef yayınlayamadım. Yani boş. Aksesuar bile çıkmadı. Hadi bakalım. O nasıl bir şans? Ya kesin herkes şimdi şey diyecek. Gözünü açık seçtim. Şey nerede? Burada. Bakalım. Arkadaşlar yani kutu açılımını büyük ihtimal yollamam. O şey dedim, az önce dedim. Yani yollasam bile zaten sıkıcı bir kutu açılımı olur. Yollamayacağım. Kardeşim dedi. Yolla dedi. Yollamayayım yani, ne gerek var. Çok saçma bir şey. Ha, tamam. Ha, 12. Edgar gel. Bazen Edgar kafama atlıyor. Shelly'yken. Ne oluyor? Siz biliyorsunuz zaten ne olacağını. İşte ölüyor. Shelly'nin ultisini doldurmak aşırı istiyorum. Gel. Alırım, rahat alırım. Dağıtırım bile. Sen de gel. Oh bak bu sıkıntı olabilir. Burada kutu yok muydu? Ben mi yanlış gördüm? Ya da bu aldı galiba. Aha öldüm öldün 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 öldün. Oh. Tamamdır, kestim bunu da. Ortaya giriyorum. Oo, bu. Yine. Yine. Önceki videoda da aynısı olmuştu. İkinci oldu. Burada annem geldi içeri. Biraz ses çıkarıyoruz. Hayır, hayır, hayır. Hadi be. Şöyle durduruyorum, 2 dakika bekleyin. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Yani bu serinin devamı için kaç like olsun? 5 like yeter. 5 like atarsanız sevinirim. Bu serinin devamı gelir 5 like'a. Neyse o zaman abone olursanız da sevinirim. Görüşürüz.
Love, love.